Selam arkadaşlar. Bugün ilk kez dahil olduğum bir konsept kitap videosuyla geldim. Arkadaşım Başak Tanrıverdi çektiği Yazarlar ve Ben isimli bir tek videosunda benzer konseptli bir video çekmem için bana el verdi diyebiliriz. Kendisi beni davet etti ve işte şimdi buradayım. Bu arada Başak'ın bahsettiğim videosunu izlemek isteyenler için videonun linkini şuraya bırakıyorum. Video serisinin ismi dediğim gibi Yazarlar ve Ben ve bu video serisinde cevaplamam gereken bazı sorular var. Ben de bugün size bu videoda bu soruların cevaplarını vereceğim. Ve ben de arkadaşım Elif Öztürk'ü bu Yazarlar ve Ben video serisi için davet ediyorum. Yani Başak'tan bana gelen zincirin bir sonraki halkası da Elif olacak. Aşağıya açıklama kısmına da hem Başak'ın hem de Elif'in kanallarını da bırakıyorum. Oradan videoları takip edebilirsiniz. Videoya geçmeden önce hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman uzatmadan başlayalım. Video serimizin ilk sorusu, her yazdığı eseri hiç düşünmeden alıp okuyacağın bir yazar var mı? Evet, tabii ki var. Hepimizin favori yazarları var. Benim de top beş favori yazarlarım var. Ne yazarsa yazsın mutlaka alacağım, mutlaka okuyacağım. Bunların başında da sanırım Milan Kundera'yı sayabilirim. Onun dışında da tabii ki Stefan Zweig, Gabriel Garcia Marquez ve Paulo Coelho'yu söyleyebilirim. Ve yine Jose Saramago. Bu beş yazar benim olmazsa olmazlarım ve bunlar ne yazarsa yazsın ben alır kütüphaneme koyar ve tabii ki okurum. İkinci soru, beni hayal kırıklığına uğratan yazar ya da yazarlar var mı? Varsa kimler? Bu sorunun cevabı belki bazı kişileri mutsuz edecektir. Çünkü çok fazla seveni var bu yazarın, biliyorum ve bir noktaya kadar aslında ben de kendisini sevmiştim. Bir noktaya kadar dediğimde bir kitap kadar. Şöyle ki ben Elif Şafak'ın Pinhan kitabını gerçekten çok sevmiştim. İlk okuduğum zaman wow, muhteşem bir yazar, muhteşem bir kalem. Yani bu kadın efsane bir şey demiştim kendimce ve daha sonra elime hangi kitabını alırsam alayım hayal kırıklığına uğramıştım. Çünkü Pinhan'daki uslubu, Pinhan'daki ruhu, Pinhan'daki kalemi hiçbirinde bulamamıştım. Yazar kendince bir değişim, gelişim durumu yaşamış ve bundan dolayı da bu kalemine de yansımış, üslubuna da yansımış. Ama bu benim çok hoşuma gitmedi. Bu yüzden de açıkçası hayal kırıklığına uğradım. En son tanışıp çok sevdiğim yazar hangisi? Benim okumakta çok geç kaldığım bir yazarın ismini söyleyeceğim ve Laura Esquivel diyeceğim. Kendisini elbette Acı Çikolata ile keşfettim ve hayran kaldım. Bu yüzden de yakın zamanda Lupita Ütü Yapmayı Çok Seviyordu'yu satın aldım. Gerçi Çoğu kişiden Acı Çikolata kadar iyi olmadığını okudum ama yine de ben çok heyecanlıyım kitap için. Çünkü dediğim gibi yazarın kalemini çok beğendim ve çok geç keşfettiğim için de açıkçası çok üzüldüm. Bir sonraki sorumuz tasvirleriyle beni en çok etkileyen yazar kim? Bununla ilgili olarak iki yazar söyleyebilirim. Nokta atışı bir tanesi Stefan Zweig, bir tanesi Dostoyevski. Çünkü kendim de az buçuk yazan, işte yazdığı öyküleri dergilerde yayınlanan, kalemimin fena olmadığını düşündüğüm bir yazar adayı olduğum düşünülürse ben biçimsel tasvir yapmanın aslında çok da zor olmadığını düşünüyorum. Asıl zor olan ruhsal, psikolojik tahlil yapıp bu ruhsal tahlille karşımızda kanlı canlı bir beden yaratmak ve bahsettiğim bu iki yazar da bunu muhteşem şekilde yapıyor. Şüphesiz ikisi de bunun ustaları. Tam da bu yüzden ben Stefan Zweig ve Dostoyevski diyeceğim. Açıkçası ikisinden başkasını da düşünemem herhalde bu sorunun cevabı olarak. Bir sonraki sorumuz eserlerinin sürekli gözümün önünde olmasını istediğim yazar. Aslında bu biraz karışık bir soru benim için. Şöyle ki benim sürekli başımın ucunda olan, sürekli elimin altında olan, gece yarısı uyanıp tekrar uyuyamadığım zaman elime attığım ya da kendimi kötü mü hissettiğim zaman, içe kapandığım zaman, nefes almaya ihtiyacım olduğu zaman sürekli elimin gittiği kitaplar hep aynı kitaplardır. Ve bu kitapların hepsinin de yazarı aynı kişi. Bu yüzden bunu söyleyeceğim ama aslında şöyle ki bahsettiğim kitaplar bir seri ve haliyle o yazarın ben sadece bu serisini seviyorum. Tabii ki Harry Potter serisinden bahsediyorum. Nefessiz kaldığımı düşündüğümde, kendimi çok kötü hissettiğimde, dibe battığımı hissettiğimde elimin ilk gittiği kitaplar. Keza yine hiçbir şey olmasa bile yeni bir şeyler değil de eski bir şeyler okumak istediğimde her zaman elimin gittiği seri Harry Potter serisidir. Benim için zaten ne kadar önemli ve ne kadar özel olduğunu da çok fazla kişi biliyor Harry Potter serisinin. Hatta Harry Potter serisinin hayatıma olan etkileriyle ilgili de bir video çekmiştim. Merak edenler o videoyu da şuradan ulaşabilirler. Sosyopatlıktan Potterhead'liğe Harry Potter ve Ben de videonun ismi. Bu yüzden de bu soruya J K Rowling diyeceğim. Ama dediğim gibi bu sadece Harry Potter serisiyle ilgili bir cevap. Yazarın başka herhangi bir kitabını seviyor değilim. İlk okuduğum ve bana okumayı sevdiren yazar kimdir? Bu sorunun cevabını ben çok uzun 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 bir şekilde benim Kitap Sohbetleri serisine ilk başladığım zaman oradaki soruları ilk kendim sorup cevapladığımda verdiğim bir cevaptı bu. Bu arada aranızda o videoyu da merak edenler varsa Kitap Sohbetleri videomu da şuraya bırakıyorum. Orada ben çok uzun uzadıya bunun hikayesini anlatmıştım. Şöyle üstünden bir geçecek olursak da ben on yaşımdayken ilk gerçek kitabımı, yani ondan önce tabii ki okulda bize verilen bazı kitaplar vardı. Okuduğumuz müfredatta olan kitaplar ama ben on yaşındayken ilk gerçek kitabım olan Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'nı okumuştum. Ve çok etkilenmiştim. Kitap bittiğinde sarhoş olmuştum adeta. Edebiyat denen şeyin, kurgu edebiyat, kurgu metin denilen şeyin ne kadar büyüleyici bir şey olduğunu, ne kadar sarsıcı bir şey olduğunu fark etmiştim ve O andan itibaren de zaten içine kapılmıştım ve başladığım yoldan devam etmiştim yine o tip kitaplarla birlikte. Yedinci soru, yarattığı karakterlerle beni etkileyen yazar kimdir? Buna ben kesinlikle ama kesinlikle Stefan Zweig diyeceğim. Çünkü aslında orijinal ya da sıra dışı değil, sokakta yürürken gördüğümüz, yanından geçtiğimiz, ailemizden biri olabilecek, hatta biz olabilecek sıradanlıkta karakterleri bize veriyor. Ama ama bize bu karakterlerin kafalarının içini bir tepsiyle sunuyor ve sıradan insanların sıra dışı zihinleri ya da yine sıradan insanların çok sıradan olan, bizimkinden çok da farklı olmayan zihinlerini okuyoruz satır satır biz Zweig'ın yazdıklarıyla. Bir karakterin kafasının içerisine girmek de onunla gereğinden fazla yakınlık kurmak demek gibi bir şey aslında. Tam da bu açıdan Zweig'ın okuduğum karakterleri beni her zaman oldukça derinden etkilemiştir. Sekizinci soru benim kısa bir süre önce kendime sorduğum bir soruydu aslında. Keşke ölmeseydi de yazmaya devam etseydi diye düşündüğüm ve eserlerini okuyup bitirmekten korktuğum bir yazar var mı? Şöyle ki artık çoğunuz biliyorsunuzdur. İki buçuk senedir sürdürdüğümüz bir Instagram üzerinden Shakespeare etkinliğimiz var. Her ayın on beşinde bir Shakespeare okuyoruz diye. Hatta onunla ilgili de bir video çekmiştim. Merak edenler için linkini şuraya bırakayım. Her ay bir Shakespeare okuyor okuyor. Yaklaşık otuz küsür Shakespeare okumuş olabiliriz ve şu an Ağustos ayındayız. Bu ay bir Shakespeare daha okuyacağız ve önümüzde dört ay kalacak. Ondan sonra da iki bin yirmi bir yılına da sadece dört ya da beş Shakespeare'imiz kalacak. Sonrasında öyle ya da böyle tüm Shakespeare eserleri biteceği için Shakespeare etkinliğimiz de bitecek. Haliyle özellikle bu ay çok sık düşündüm bunu. Keşke Shakespeare hayatta olsaydı da daha fazla eser verebilseydi de etkinliğimiz bitmeseydi ya da etkinlikten ziyade daha fazla kitabını okuyabilmiş olsaydım. Ve tabii bir de önümüzde bir bitiş tarihi var artık. Kaç kitap kaldığı ortada, ne zaman biteceği ortada. Her ay biz bir kitap okudukça ve kitap sayısı bir tane eksildikçe o sona doğru yaklaşıyoruz. Bu da beni biraz tedirgin ediyor ama tabii yapacak bir şey yok. Ben de kendimi en azından okumamış sekiz on tane daha Shakespeare kaldı diye avutuyorum. Bir sonraki sorumuz Türk Edebiyatı'nda çok sevdiğim bir yazar. Açıkçası bu böyle çok gurur duyarak söylediğim bir şey değil ama kütüphanemin yüzde seksenini yabancı edebiyat oluşturuyor. Türk edebiyatına dair çok fazla eser yok. Benim bu soruya verebileceğim ilk ve en büyük cevap bence benim gözümde kelimeleri büyüleyen ve duygularla yıkayan adam olarak bahsedebileceğim Yaşar Kemal ve daha sonra da onunla çok alakasız kalemler olan ama benim tarzlarını çok sevdiğim afilli filintalardan Murat Menteş ve Hakan Günday'ı söyleyebilirim. Çünkü yeni nesil yerli edebiyattan gerçekten ikisini çok seviyorum. Bir sonraki sorumuz, adını sürekli duyduğum ama önyargılı davranıp tanışmayı ertelediğim yazar hangisi? Bu soruya da kesinlikle Nicholas Christopher diyeceğim. Çok uzun zamandır, yıllardır adını sürekli duyduğum, sürekli kitapları bir şekilde önüme çıkan ve benim sürekli neden bilmiyorum ama hep elimin tersiyle ittiğim bir yazardı. Benim bu Nicholas Christopher imtihanımdan hiç haberi olmayan çok yakın bir arkadaşım bir gün bana sürpriz bir kargo çıkardı ve bu kargonun içerisinde hem Yıldızlarla Yolculuk hem de Franklin Flair vardı.
Bununla birlikte ben bu ikisini hala okuyamadım. Hala Nicholas Christopher okuyamadım yani. Neden bilmiyorum. Ne zaman niyetlensem bir şey beni caydırıyor ve buna önyargı mı diyebiliriz, ne diyebiliriz bilmiyorum ama sanki daha zamanı gelmemiş gibi hissediyorum. Ne zaman gelecek onu da açıkçası bilmiyorum ama yakın zamanlarda yine okuma niyetindeyim. Bir sonraki sorumuz, bir zamanlar çok okuduğun ama artık okumadığın yazar var mı? Tabii ki var. Mutlaka hepimizin vardır böyle yazarları. Ben bir dönemin furyasının kurbanıyım aslında bu sorunun cevabı olarak da. yirmi yirmi beşli yaş aralığında çok patlama yapmış olan bir ekol vardı. Vampir edebiyatı ekolü. Hepimiz vampir kitapları okuyorduk deli gibi. Stephenie Meyer'ın Alacakaranlık serisini okuyorduk. Sonra şahsen ben Rachel Mad'in Vampir Akademisi serisini hiç kaçırmadan okuyordum. Sonra True Blood isimli dizisi de çekilmiş olan Güneyli Vampirler serisi vardı Charlaine Harris'in. Sonra Anita Blake Vampir Avcısı serisi vardı ki bayağı bildiğim kadarıyla bir on yedi on sekiz kitabı çıktı şimdiye kadar ki bende de bir on dört kitabı vardı. Ben de o dönemin batağına kapılmıştım ve deli gibi bu kitapları okuyordum ama bir süre sonra ne yapıyorsun sen dedim. Kendimi durdurdum ve o kitapların hiçbiri de şu an kütüphanemde yok. Onları bir sahafa götürüp daha nitelikli kitaplarla değiştirdim. Ama zamanında böyle bir furyaya kapılıp bahsettiğim yazarları da okumuştum. Bir sonraki soru, keşke roman yazsaydı da okusaydım dediğim şair. Açıkçası bu soruya verebilecek bir cevabım yok. Bu benim eksik taraflarımdan bir tanesi. Ben şiir okuyamıyorum. Kurgu edebiyattan aldığım tadı da hiçbir zaman şiirden alamıyorum. O sebepten dolayı da açıkçası çok fazla şair de bilmiyorum. Benim favori şairim budur diyebileceğim bir isim de yok. O yüzden de bu soruya açıkçası verebilecek bir cevabım yok. Ve son sorumuzda hayata bakışı, hayat felsefesi ve karşılaştıkları zorluklarla başarıyla mücadele etmesinden dolayı bana örnek olan bir yazar var mı? Açıkçası vereceğim cevap bu sorunun tam karşılığı mı bilmiyorum. Çünkü felsefesiyle ya da hayata bakışıyla ilgili değil. Ama karşılaştığı zorluk kısmına söyleyeceğim yazarlar kesinlikle uyuyordur. Ben yazdıkları için suçlanan, dışlanan, kitapları yasaklanan, hatta sürülen yazarların pes etmeden hala yazmaya devam etmelerine, hala en iyi bildikleri şeyi, en doğrusunu yaptıklarını düşündükleri şeyi yapmaya devam etmelerini çok takdir ediyorum. Ve her zaman da buna hayranlık duymuşumdur. Nokta atışı da isim verirsem mesela Milan Kundera'nın siyasi baskılar sebebiyle ülkesinden irtica etmek zorunda kalması ve sonrasında Gülüşün ve Unutuşun kitabında yazdıklarından sonra da vatandaşlıktan çıkarılması, Jose Saramago'nun İsa'ya göre İncil'i yazdıktan sonra kilise tarafından aforoz edilmesi, dinden çıkarılması, kitaplarının yasaklanması, Portekiz'i terk etmek zorunda kalması ve yine Mikhail Bulgakov'un ülkesinde yani Sovyet Rusya'da kitaplarının yasaklanması ve üstelik irtica bile edememesi, Stalin tarafından zorla ülkesinde Tutsak tutulması ve buna rağmen bu saydığım yazarların hepsinin durmadan, vazgeçmeden yazmaya devam etmesi. Bu beni çok etkilemiştir gerçekten. Tam da bu yüzden bence benim bu soruya verebileceğim en iyi yanıt bu diye düşünüyorum. on üç soruyu da yanıtladığıma göre bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi ben de zincirin bir sonraki halkası için Elif Öztürk'ü seçtim. Bir sonraki videoda onun kanalında olacak. Umarım yanıtlarım hoşunuza gitmiştir. Sizin bu sorulara yanıtlarınızı da merak ediyorum. Lütfen yanıtlarınızı yorum olarak aşağıya bırakırsanız çok sevinirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.